8000 kilometre uzaktaki ülkede Türk pasaportunu görüp bizi mekana almadılar. Bir güzel dışarı çıkarttılar. Burası neresi? Çok beğenip 6-7 ay sonra ikinci kere gittiğimiz Japonya arkadaşlar. Hemen olayın videosunu koyuyorum buraya.
Burada gözüken pasaportlar içeri giremiyor arkadaşlar. Bakın, bu pasaportlar, burada kimler var bakıyoruz. Bakın. Evet, bizi içeri almıyorlar. Bakın, görüyor musunuz?
Olay şu, Japonya'da yabancılar bir gece kulübüne vesaire girerken pasaportunun fotoğrafını çekiyorlar. Pasaportumuzun fotoğrafını çekmek için aldılar. Sonra hemen bize bir A4 kağıdı gösterdiler. Dediler ki bu pasaportların vatandaşları içeri giremez, sizi dışarı alalım. Ve Türkiye pasaportunu da en başa koymuşlardı. Yaklaşık 40 tane ülke gezdim ama ilk defa böyle bir ırkçılığa maruz kaldım arkadaşlar. Japonya'ya gideceksiniz, hani akşam dışarı çıkalım diyorsanız buraya gitmeyin. Boşu boşuna sıra bekleyip bir de aşağılanıp dışarı çıkartılmayın bizim gibi. Sizden ricam bir Türk etkileşimi neymiş? Bu arkadaşları bir göstermeniz, mekanın adını açıklamaya bırakıyorum. Bu vize gelecek mi gelmeyecek mi vesaire haberlerin olduğu dönemlerde bu olayların olması hoş değil. Ha şöyle, çok mu önemli değil ama biz yine tepkimizi gösterelim arkadaşlar. Bu olayı da bütün Japonya'ya mal etmek hoş olmaz. Tekrar söylüyorum, çok sevdiğimiz için ikinci kere gitmek istedik. Vizesiz gidebileceğimiz en güzel ülkelerden biri. Dolayısıyla tüm Japonya'ya değil ama bu arkadaşlara bir tepki göstermek lazım. Teşekkürler, görüşürüz.